Değerli canlar, sevgili dostlar, AL TV Berlin'den hepinize merhaba. Bugünkü konuğumuz sevgili Erdal Çaĝlar. Erdal Çaĝlar, ARU Eğitim Koordinatörü. Sevgili Erdal, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne demek ARU? Önce şunu bir açalım. ARU ne demek?
ARU Almanca bir terim, kısaltma.
Hı hı.
Açılımı da Alevitischer Religionsunterricht, yani resmi devlet okullarında Alevi inanç dersinin verilmesi bir ünite.
Evet. Peki bu bildiğim kadarıyla Berlin'de ilk defa bu hak elde edildi. Hangi yılında başlandı bu ilkokullarda Alevilik dersi verilmeye?
2002 tarihinde Berlin, o dönemki ismiyle Anadolu Alevileri Kültür Merkezi kurumumuz ki Berlin Alevi Toplumu Cemevi'nin bir önceki ismi. O dönemki yönetici arkadaşlarımız, hizmette olan arkadaşlarımız haklı hak taleplerini yerine getirdiler ve Berlin Eğitim Senatörlüğü üzerinden bu hakkı aldılar. Dolayısıyla 2002 yılı itibariyle dünyada ilk defa Alevi inanç dersi herhangi bir devletin herhangi resmi devlet okullarında öğretilmesi.
Evet. Yani şimdi değerli canlar, övünmüş gibi olmayalım ama Berlin Alevi toplumu gerçekten birçok konuda öncülüğü var. Bu bir gerçek ve bu Alevilik dersi de öyle bir şey. Sen de dediğin gibi dünyada ilk defa veriliyor. Ne yazık ki halen geldiğimiz ülkede asıl milyonlarca Alevinin yaşadığı Türkiye'de böyle bir hak verilmedi. Verilmeyi bırak, tam tersine işte başka derslerle gençlerimiz, çocuklarımız asimile edilmeye çalışılıyor. Ve burada öyle bir hak elde etmek çok güzel, çok değerli bir şey. Ondan sonra da aslında Berlin bu işe el attıktan sonra federasyon bu işin içine girdi ve onlar bunu daha genişlettiler. Bu konu hakkında bir şeyler söyleyebilir misin?
Tabii ki biz 2002 yılı itibariyle ilkokullarda bu hakkı aldıktan sonra çalışmalarımız durmadı. Sonuçta bağlı olduğumuz Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu çapında da, yani diğer örgütlü olduğumuz eyaletlerde de bu çalışmalar devam edildi. Ve bu haklı çalışmamız özellikle 2006-2007 yıllarında Baden-Württemberg eyaletinde de en azından meyvesini verdi. Orada da ikinci eyalet olarak ARU dersleri, Alevi inanç dersleri ya da Alevilik dersleri başlatıldı. Ve bu süreç devam etti. Ardından diğer eyaletler geldi. Geldiğimiz noktada da şu anda Almanya'nın eski eyaletleri diye tanımladığımız 11 eyaletin 9'unda bu dersleri veriyoruz.
Hı.
Parantez açmak lazım. Hamburg'da ARU olarak verilmiyor. Farklı bir diğer inanç dersleriyle Religionsunterricht'te 1 olduğu için onu pek saymıyoruz ama toplamda orada da o derslerde de biz en azından Alevilikle ilgili Alevilik başlığına biz katkı sunuyoruz. Başkası bizi değil, biz kendimizi anlatıyoruz. Diğer geri kalan 8 eyalette de aynı Berlin'deki gibi işte şu müfredat, onu da gösterebilirim.
Tabii.
Yani resmi olarak bu müfredatı öğretiyoruz.
Kimin tarafından hazırlanmış bu müfredat?
Bu müfredat dönemin Eğitim Bakanlığı'yla ve Almanya Alevi Birlikleri Federasyonumuzun tüm kurulları tarafından, İnanç Kurulu, işte Gençlik Kurulu, Kadınlar Kurulu ve birçok dedemizin katkılarıyla bu müfredat hazırlandı, onaylandı ve bütün 8 eyalette bu müfredat aynen uygulanıyor. Elimde gördüğümüz kitap tabii ki ya da kitapçık müfredat sadece ilk 4 yılı. O da şöyle, bazı eyaletlerde ilkokul 4'e kadar olduğu için bunun bir devamı daha var. O da Sekundarstufe 1 yani 10. sınıfa kadar devam ediyor. Bir de en güzel yanı Baden-Württemberg 2006-2007'de başlayan Baden-Württemberg eyaletinde Abitur dersinde dahi Alevilik, Alevi inanç dersi görülebiliyor. Yani biz hayatın her alanında örgütlendiğimiz gibi okulların her boyutunda da ilkokuldan abitura kadar bu örgütlenmeyi ya da bir bütünsellik halinde devam ettirdik. İnancımızı, yolumuzu ve kültürümüzü çocuklarımıza hangi boyutta olursa olsun öğretme gaye ve çabamız devam ediyor.
Evet. Şimdi Berlin özeline gelirsek Berlin'de kaç tane okulda bu Alevilik dersini veriyoruz şu an?
Berlin'de an itibariyle, yani aslında an itibariyle bir rakam vermem güç. Çünkü okullar daha yeni, bu hafta başladı.
Hı hı.
Ama geçen dönemlerde koronanın etkisi olmasına rağmen yer yer online, yani sanal derslerde verdik bilgisayardan. Ama toplamda bugüne kadar 16 okulla birlikte çalıştık. 9 öğretmenimiz görev aldı, hizmet verdiler. Tabii ki hemen burada da çok büyük bir parantez açmak durumundayım. Hem yönetim kuruluna görev alan canlarımız, hem eğitim koordinatörlerimiz, hem görev alan öğretmenlerimiz, hepsine buradan hak razı olsun. Çünkü hizmetleri çok büyük. Yani ödenmeyecek boyutta. Geldiğimiz noktayı da onlara borçluyuz. Onu da hemen dillendirmek lazım. Yani 16 okul, 9 öğretmen, yer yer 10-11 öğretmenimiz de oluyor. Onlarla birlikte bu hizmeti devam ettiriyoruz.
Evet. Şimdi müfredat dediniz de başlıklar halinde yanılmıyorsam o broşürde yazılı öyle.
Hı.
Başlıklar halinde söyleyebilir misin? Neler öğretiliyor? Yani ilkokulda özellikle diyelim çocuklara hangi konular ele alınıyor?
Tabii ki. Şimdi o başlıklar şöyle özetleyebiliriz. Aslında Alevi yoluna dair işte cem nedir, semah nedir, Hızır kimdir, Hızır orucumuz, Muharrem orucumuz, 12 imamlar, Ulularımız, yedi ulularımız, yol önderlerimiz Hacı Bektaş, Hünkar Bektaş Veli, Pir Sultan Abdal, Şah Merdan Ali, Hazreti Ali ve bunların hepsini işliyoruz. Rızalık, Hak Muhammed Ali deyişlerimizle birlikte, hatta ve hatta işin güzel yanı da derslerde öğretmenlerimiz saz dahi çalabiliyorlar. Çünkü cem erkanını öğrettiklerinde semahı ve cemi işlediklerinde o zaman saz da işin içine giriyor. Bağlamayı da anlatıyoruz. Çünkü bizim için çok önemli bir yere sahip. Bağlama da çalınıyor okulda ve orada küçük bir semah da dönülüyor. Cem olunuyor. Tabii ki ders babında ve çok önemli faydalar dokunuyor.
Evet. Şimdi eskide bizim geldiğimiz yere baktığımız zaman işte köylerde olsun, hatta ilçelerde falan olsun ağırlıklı olarak yaşadığımız yerlerde bir nevi Aleviliği aslında yaşıyorduk. Yani içine doğuyorduk Aleviliğin. Otomatikmen geleneğimizi, göreneğimizin, ibadetimizin, yolumuzun ne olduğunu, değerlerimizi bir çeşit öğreniyorduk. Ve o bölgelerde cemler de düzenleniyordu. Yani ben kendim de hatırlıyorum 70'li yıllarda her sene cem yapılırdı ve biz de çocuk olarak katılırdık. Ama burada artık metropollerde yok bu böyle bir durum. Yani aile kendisi de çok sağlıklı bilgilere sahip değilse çocuğuna veremiyor. O anlamda aslında okul çok önemli. Yani okulda temelde çocuklarımızın bu saydığın değerleri almaları, öğrenmeleri, evet bu benim inancımdır, bu benim yolumdur, bunlar benim değerlerimdir ve benim ibadetimde bunlar bunlar var demeleri çok değerlidir. Buna rağmen ben halen katılımın çok az olduğunu düşünüyorum. Yani insanlarımızın ilgisiz olduğunu düşünüyorum. Ne demek istersin? Yani sebebi nedir acaba bunun böyle olması veya biz yöneticiler olarak mı çok belki iyi bir PR çalışması yapamıyoruz olabilir mi?
Şimdi an itibariyle öğretmen ve okul sayısını bildirdim. Öğrenci sayımızda onu da söyleyelim. Evet, haklısın. Geçen dönem, yani geçen bir önceki eğitim öğretim yılında toplamda 157 öğrencimiz vardı. Bu 15-16 okula dağılmış, oradan toplan ya da orada ders görenler. Berlin temelini düşündüğümüzde kurum olarak bizim 3000'e yakın üyemiz, aktif üyemiz, onun dışında 50-60 bin Alevi'nin yaşadığı bir başkentten bahsediyoruz. Bu rakamlar çok az. Evet, onun bilincindeyiz. Ancak şunu unutmamak lazım. 2002'de Türkiye'de mahkeme kararıyla ilgili kurumlarımız Alevi ibaresini, Alevi kelimesini kendi kurumların başına koyabildiler mahkeme kararıyla. Aynı yıl biz Almanya'da derslerde, okullarda ders verme hakkını kazandık. Yani aradaki süreci iyi takip etmek lazım. Örneğin bugün Berlin'de okullar geçen bir hafta önce açılmıştı bu pazartesi. Bu cumartesi de birinci sınıfa giden çocuklarımız için işte Einschulung vardı. Onlar için böyle bir hoş geldin vardı. Biz de Berlin Cemevi olarak birçok ilkokula müracaat ettik. Ve bu müracaatlarda örneğin 30 okula resmen yazı yazdık. Resmi bir yazıyla. Ve siz bugününüzde yanınızda olmak istiyoruz. Stand açıp efendime söyleyeyim bilgilendirmek istiyoruz, tanıtmak istiyoruz. Şunu gördüm. Bu soru cevap için söylüyorum. Bir, Alevi aileler standlarımıza gelmiyorlar. Çünkü çevrelerini ya da çevrelerinde diğer insanlar, Türkiye kökenli diğer insanlar, işte Sünni olan ya da başka inanca sahip olan diğer insanlar mevcut ve çocuklarını en azından sanki kendisini Saklı Hayatlar filmindeki gibi saklama ihtiyacını halen bu şehirde, bu yüzyılda ve bu kadar hakkın aldığımız yerde, ben orada, arkadaşlarım orada göğsümüzü gere gere standımızı kurduk, açtık, dağıttık, sohbet ettik ama onlar masamıza gelmiyorlar. Gelenler de bizi farklı bir işte siz niye böylesiniz, niye şöylesiniz suçluyorlar. Böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Ve bir güzel yanı da aslında devlet bize kollarını açmış. Gittiğimiz bütün okullarda okul yönetimleri bizi çok sıcak karşıladılar. Sohbet ettik. Yani polisinden, yani okullarda polisler de böyle geziyorlar, bir iki polis görevli olarak, öğretmenler. Gördük ki, yani bizzat gördüm, hem polis hem öğretmen hem orada çalışan herhangi bir hademe, hepsi ya da aralarında mutlaka bir Alevi var. Aslında hayatın her alanında biz zaten müdahil olmuşuz. Ama yüreklice, cesurca buradayım, buradayız diyemiyoruz. İşte Berlin Cemevimizin, yani evimizin yürüttüğü bu en azından aldığımız bu hak ve bu yürüttüğümüz bu çabalar bu yönde çok önemli. Bütün vatandaşlarımıza, bütün Alevi olan canlarımıza sesleniyorum. Yani çocuklarınızı lütfen okullar açıldığında Alevi inanç dersine kaydettirin. Kaydedebilmeleri için belki bir sonraki soruya geliyor gibi en azından ya bize başvurmaları gerekiyor.
Evet. Yani tam da onu soracağım. Şimdi diyelim ki ilgi duyan Alevi aileler olursa ilk etapta ya ben de çocuğumu göndermek istiyorum ama burada Alevilik dersi yok. Mesela bir sınıfta kaç öğrencinin olması gerekiyor ki sınıf açabilmek için? Artı bu ailelerimiz kime müracaat etmeleri gerekiyor?
Berlin'de bir okulda sınıflar üstü, yani örneğin ilkokulda 1. sınıftan 6. sınıfa kadar o okulun içinde 8 öğrencimiz ya da 8 öğrencimizin velisi bize başvurduğu anda şöyle bir formumuz var. Bu formda işte ben çocuğum Alevi inanç dersine kaydını yaptırmak istiyorum diye bu formu doldurup bize ilettiğinde veyahut da okula bildirdiğinde, ama en önemlisi bizim ricamız, talebimiz bize gelmeleri. Biz çünkü o 8, en azından 8 talebi toparlıyoruz ve okula başvuruyoruz. Diyoruz ki bakın okulunuza 8 öğrenciniz Alevi inanç dersini görmek istiyor ve bu Alevi inanç derslerinin okulunuza verilmesini talep ediyoruz diyoruz. Aldığımız hakka göre o okul itiraz edemiyor bize ve ilgili plan, işte ders planının içine herhangi bir yerine biz uygun 2 saatlik haftada, ARU dersleri bu arada haftada 2 saattir, seçmeli derstir. Sınıf, Berlin'de sınıf geçme yok. Yani not almıyorlar. Önemli olan sadece Alevilikle ilgili bilgi ediniyorlar. Ve bu biz okula başvurduğumuzda sınıfı açıyorlar. Ardından biz öğretmenimizi, Alevi öğretmenimizi okula gönderiyoruz, yönlendiriyoruz ve orada haftada 2 defa Alevi inanç derslerini veriyorlar.
Aynısı ortaokullar için de geçerli.
Bu aynısı ortaokullar için de geçerli. Ya 10. sınıfa kadar, abitura kadar bunların hepsi geçerli. Bazen işte gimnazyum olur, işte Sekundarschule olur. Onlar için de bu kural aynen mevcut. Bütün okullarda aslında Alevi öğrencilerin sayısı çok yüksek. Ama işte kimisi gerek görmüyor, kimisi korkuyor, kimisi ihtiyaç duymuyor. Ama doğru olan bu yola hizmet etmek ve asimile olmak istemiyor isek bunu yapmak zorundayız.
Ben bir şey soracağım. Şimdi dedin ya böyle işte okullarda halen gerçekten aileler şey yapmıyor. O cesareti gösteremiyorlar. İşte yani ben Aleviyim, çocuğum Alevi dersine gönderiyorum. Buradan da ailelere de belki seslenmek amacıyla aslında çocuğunun böyle bir ders alması onun sağlığı, psikolojisi, özgüveni için, kendine bir yere aidat olarak görmesi için çok sağlıklı değil mi? Yani çünkü diğer adam diyor ki ben Müslümanlık dersine gidiyorum. Öbürü diyor ben Hristiyanlık dersine gidiyorum. Senin çocuğun ortada kalıyor. Ya ben kimim? Yani bu bir kimlik anlamında da gelecek aslında çocuğun geleceği aslında da sağlıklı bir olay değil mi çocuğun böyle bir şeye katılması?
Elbette Alevi inanç dersinin, Alevilik dersinin çok önemli faydaları var. Yani birçoğunu saydın. En önemlisi çocuk Çocuğumuz bir boşluğa düşmüyor. Bir değer boşluğuna düşmüyor. Yani biri ona sorduğunda sen hangi inanca inanıyorsun dediğinde çok rahatlıkla Alevilik diyebilmeli ve Alevilik nedir sorusuna da kendince anladığı kadarıyla, hiç önemli değil. Alevilik işte şudur, işte Şah Merdan Ali'dir, Pir Sultan'dır, Hünkar Hacı Bektaş Veli'dir, onların sözleridir. Hani bunları izah edebilirse, anlatabilirse, işte 12 imamları, Muharrem'i, Hızır'ı, Rızalı, müsahipliği, kirveliği, bu terminolojiyi kullanırsa o çocuk en azından, çünkü görüyoruz işte katılan Alevi çocuklarını görüyoruz. Ramazan'da kapanıp oruç tutanları, Alevi çocukları, en azından birinci aşama bundan kurtulmuş oluruz. İkincisi, bu Alevi inanç derslerinde Almanca ders görüyorlar. Dolayısıyla yer yer Türkiye'den yeni gelen, annesinin babasının Almanca, yetersiz Almanca bilgisinden sıkıntıda kalan Kauderwelsch dediğimiz, Tarzanca dediğimiz bir ifadeyle konuşmaktan en azından zaten okulda öyle kullanıyorlar. Hani normal Almanca. Bu derste de hep Almanca öğreniyorlar. Üçüncü bir önemli bir faydası, bu derste Alevice terimlerini kullanıyorlar. Yani müsahipliği, kirveliği, lokmayı, rızalığı, helal hoş olsunu, cemi ve cemle ilgili ibadetleri, bunları doğru terminolojide kullanmak zorundalar. En azından burada öğreniyorlar ve yanlış bir kelimeyi kullanmıyorlar. Asimile olmaya sebep olacak kelimeleri de kullanmıyorlar.
Evet.
Arındırılmış oluyorlar. Dördüncü bir önemli efekti de bu derslerimize sırf Alevi çocuklar girmiyor. Alevi olmayan, işte Sünniler, efendime söyleyeyim, Hristiyanlar, Yahudiler, onlar da girebilir. Biz zaten memnuniyetle karşılıyoruz. Yeter ki girsinler. Çünkü ancak böylelikle bu dinler arasındaki diyaloğu, empati kurmayı sağlamış olacağız. Bizim çocuğumuz en azından o öğrenmesiyle, dik durmasıyla onların arasında yerini alacaktır. Onlar da bizi tanıyacaktır. Yani biz mum söndürmüyoruz. O an onların anladığı şekliyle mum söndürmüyoruz. Bu ve buna benzer bilgi kirliliklerini en azından birlikte, çünkü sadece kendimizi anlatırsak olmaz. Ama onlarla da bunu yaşarsak ve çünkü çocuk bu öğrendiği bilgiyi bir de evine taşıyor. Dolayısıyla o bilgiyi biz çoğaltıyoruz. Bu anlamda çok büyük faydaları var.
Evet. Yani kesinlikle çok yararlı. Özellikle o yaşlarda çocuklara bu eğitimi verme kadar güzel, değerli bir şey yoktur. Yavaş yavaş geldik programımızın sonuna. Sen son olarak söylemek istediklerin varsa onları alalım. Ondan sonra programımızı bitirelim.
Hemen bitirmeden önce tabii ki son cümlelerim, bunları da göstermek istiyorum.
Tabii buyur.
Bunlar bizim derslerde kullandığımız, öğretmenlerimizin kullandığı, işte çocuklara yani kimse sanmasın çok ağır bilgiler veriliyor. İşte öyle değil.
Tamamen çocuk diliyle yani.
Tamamla çocuk diliyle, örneğin cemevi nedir? İşte böyle boyalama, işte kadın erkek eşitliği, işte efendim doğaya sevgiyi, bağlama ve buna benzer hünkârla ilgili işte hepimizin tanıdığı bunları çocuklar derslerde sonuçta birinci, ikinci sınıf için yapılmış bu kitap. Boyayarak öğreniyorlar. Yani oynayarak öğreniyorlar. Biraz da böyle bilinç altında özden bilgiler de vermek. Sonuçta Sema keza öyle, Kaygusuz Abdal, bunların hepsi de Almanca.
Evet.
ABF'mizin hazırladığı, çevirdiği, hatta Britanya yani İngiltere Federasyonumuzun hazırladığı, Almanya Birliği'mizin, Federasyonumuzun çevirdiği ve bizlere verdiği, bizim de okullarda kullandığımız ders araçlarımız diyelim. Son kelime aslında şu olmalı: korkmayın. Korkmayın. Çocuklarınızı Alevi inanç derslerine yazdırın. Hem kendinizi hem çocuklarınızı hem de toplumumuzun geleceğini en azından bu şekilde asimile olmaktan kurtarmış oluruz. Şunu demeyin, ne olacak ki? Ben evde öğretirim. Değil işte. Biz ancak okullarda vereceğimiz eğitimle tabanda başlayan bir eğitim serüveni gerçekleştirebilirsek en azından inşa edeceğimiz evin temelini sağlam kılmış oluruz. Bu bağlamda bu arada sadece okullarda değil, tabii ki cemevimizde de Ekim ayından itibaren yine Alevi inanç dersi verilecektir. Okullarda görmeyen, göremeyen dostlarımız da elbette cemevimize de bu dersi alacaktır. Müsaadenizle bir cümle daha eklemek istiyorum. Biz tabii ki bu dersleri verirken Alevi öğretmenlere ihtiyacımız var. Bizim bu derslerimizi verebilecek kişiler Almanya'da öğretmenlik yapmış ya da işte Lehramt okumuş canlarımız olmalı. Biz onlara 160 saat özel bir ders veriyoruz Alevilikle ilgili. O sertifikayla Eğitim Bakanlığı, Berlin Eğitim Bakanlığı yetki veriyor ve biz de o öğretmeni gönderiyoruz. Elimizdeki öğretmen sayısı az. Çünkü insanlar böyle çekiniyorlar. O insanlara da seslenmek isterim. Korkmayın, gelin ve en azından bu birlikte çabaladığımız faaliyetin, etkinliklerin altına siz de elinizi koyun ve Hedefimiz binlerce okullarda Alevi inanç dersi gören çocuklarımızın olması.
Evet. Çok teşekkür ederim sevgili Erdal. Normalde böyle final konuşmasını ben yapmayı çok seviyorum ama şimdi sen öyle güzel konuştun ki <laughs> bunun üzerine konuşma ihtiyacı duymuyorum.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Gerçekten söylenmesi gerekenleri son cümlelerinde çok güzel dile getirdim. Çok teşekkür ederim. Hak hizmetinizi kabul etsin. Sizlere de başarılar diliyorum.
Cümlemize.
Değerli canlar, sevgili dostlar, bugün sevgili Erdal Çağlar'la beraberdik. Kendisi ARU Eğitim Koordinatörlüğü, yani Alevi inanç derslerini koordine ediyor. Söylenmesi gerekenleri söyledi. Ben tekrar etmeyeyim. Evet, cesur olun ve çocuklarınızı Alevilik dersine gönderin. AL TV Berlin YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Hepinize saygılar, sevgiler.